Taybet İnan'ın kızıyım.
Hı hı.
Ee, geçen haftadan beri, daha doğrusu on sekiz gündür cenazemiz burada.
Evet.
Biz cenazemizi dün akşam geldik. Yani onların talimatıyla gelin alın demesiyle geldik buraya. Cenazemizi almaya geldik ama neyse e, cenazemizi vermiyorlar. Nedenmiş efendim? Talimat şöyleymiş, talimat böyleymiş. E, yani bu vahşeti niye ikide bir yaşatıyorsunuz? Buraya geldik. Cenazelerimizi tek tek yani tabutlarımıza yerleştirdik. Dün akşam olanları zaten anlatamıyorum yani. Yani anlatılmaz yaşanır derecesinden sadece. Yani geldik buraya, cenazelerimizi tabutlara yerleştirdik. Ambulansa, cenaze araçlarına yerleştirdik. E, neymiş, polislere talimat gelmiş. Amiri kendileri birkaç saat sonra geldi. Ben böyle bir ifade vermedim. Ben yani polislerini bir nevi yalancı çıkardı. Hepimizin gözü önünde, kameraların gözü önünde. Yani onları yalancı çıkardı. Neymiş? Ben böyle bir şey söylemedim diye. Kalkıp da yalan söylüyorlar. Kimin ne yaptığı zaten burada hiç belli değil. Hukuk yok, devlet yok, hiçbir şey yok burada. Biz yani annemizin cenaze, cenazesini bile alamıyoruz yani. Amcam burada. Diğerleri de yani amcamdır, annemdir, babamdır, hiç fark etmez. Hepsi aynı. Biz gelip de burada yani bu vahşeti, hani bu vahşete bir dur demek lazım artık. Buna suskun kalmayın artık. Yani gelip de burada biz cenazemizi almaya gelmişiz. Burada yani cenazemizi dün akşam kaçırmışlar. Yani talimat verdiler gelin alın diye. Kimliğimin burada olmasına rağmen, yanımda olmasına rağmen, onlara göstermeme rağmen gelip de yani bir açıklama yapmamaları şeyinde kalkıp da annemi yani başka yere kaçırdılar. Amcamı aynı şekilde, diğer yani cenazelerimizin hepsini götürdüler. Biz şu an onlara ulaşamıyoruz. Hiçbir şekilde kimin ne yaptığını bilmiyoruz. Yani.